Ramazan Bayramı. Neden? Çünkü Kurban Bayramı'nın eee, gerektiği gibi yapılmadığını düşünüyorum. Kurban kesiliyorsa dağıtılması gerektiğini düşünüyorum ama kimse dağıtacak birini bulamıyor. Kesiyor, yiyor. Olan hayvan oluyor. Kalmadı. Herkes kalmadı diyordur zaten.
Artık hiçbir bayram.
Ee, kurban. Kurban aynen.
<laughs>
Ramazan Bayramı.
Ramazan Bayramı bilmiyorum, hiç düşünmedim.
Yani ne için? Ne anlamda? Ramazan Bayramı tabii ki. Yani Ramazan Bayramı önemli bir ay olduğu için Müslümanların en çok rahmetin yağdığı, bu ayda ibadetlerin bolca yapıldığı. Bu açıdan yani Ramazan ayı daha şey görüyorum, bayramını daha görüyorum.
Ramazan Bayramı bilmiyorum.
Kurban. Çünkü et yiyoruz. <laughs> O yüzden yani et yiyoruz, et yediğimiz için.
Ne açıdan? İkisi daha benim için önemli. Dini bayramlar sonuçta. Yani bayramların her zaman bir önemi var yani, değeri var toplum içinde. Yani seçim yapılmaz bence.
Kurban. Ya iki bayramı da seviyoruz. İki bayramda daha e, mübarek diyelim de sevapları daha çok yüksek.
Ramazan bayramı. <laughs> E, küsler barışıyor. Yani daha bir huzur oluyor. Yani Ramazan'ın verdiği bir sakinlik oluyor insanlarda. O yüzden onu tercih ederim.
İkisi de. Fark etmiyor ya.
Ramazan bayramı daha güzel olur. Duası çok.
Ramazan bayramı. Ne bileyim, daha iyi önceki e, kurbanlardan.
İkisi de dini bayramlarımız. Hangisi yakın? Ramazan yakın. Ramazan'a daha yakınız.
Ramazan bayramı. Manevi huzur daha güzel. Olabilir. Et her zaman yiyoruz. Yani kurban olmasa da et yiyebiliyoruz. Ama manevi huzuru her zaman bulamayabiliriz. Ramazan ayı daha iyi bence.
Benim için fark etmiyor. Sonuçta tatiller çok oluyor. Ramazan kurban değişmez. Ama dediği gibi Ramazan ayı.
Ne olarak? Ramazan bayramı. Çünkü vegan olduğum için Kurban Bayramı'nı pek benimsemiyorum açıkçası.
Ramazan bayramı. Çünkü dini bir şey olduğundan. O da öyle ama Ramazan bayramı daha dini bir şey yani. on bir ayın sultanı sonuçta.
İkisi de fark etmez. Yani ne amaçla hangisini tercih eder? Hayır, hayır. Sakın, sakın, sakın. <laughs> Yanlış kişi bence. Dini bayram olduğu için bence hiçbir farkı yok.
Kurban Bayramı. Bilmiyorum, daha sempatik geldi o yüzden.
Bence kurban. Çünkü Kurban Bayramı'nda insanlar daha fazla haşır neşir, daha fazla bir araya geliyorlar. Paylaşım daha farklı oluyor.
O yüzden Kurban Bayramı diyorum.
Kurban Bayramı. Et yiyoruz ya ondan dolayı.
Ramazan Bayramı. Çünkü daha güzel bana göre. Eti sevmiyorum çünkü o yüzden Ramazan tercih ettim.
Ne yönden? İkisi de aynı benim için. Vallahi yok, ikisi de aynı.
Gelir. Yani zamın gelmesi için bu ülkede herhangi bir şeyin olmasına gerek yok yani. Kapanma, açılma fark etmiyor. Zam geliyor.
Her zaman geliyor ki. <laughs> Yani gelir. Yapılır. Her şeyde.
Kapandıktan sonra zam bilemiyoruz yani, olabilir, yapılabilir. Tabii zamsız bir hayat olmuyor.
Gelir.
Gelir. Ya her açıdan bence her şeye zam gelir.
Gelir, özellikle yiyecek içecek zamları olur.
Bak, bak şimdi ben devlet memuruyum, öğretmenim. Yani gelecek öyle gösteriyor. Zaten e, para pul oldu. Yani önceden on liraya aldığın şeyi şimdi on beş liraya alıyorsun. Her yerde bu böyle yani, markete giriyorsun. Bunu birebir yaşayan da benim. Mesela dükkanın alışverişini yapıyorum. Gidiyorsun, üç ay önce aldığım malzemeyle bu, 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 bu ay içinde aldığım malzeme arasında dünya fark var. Yani vatandaş zor durumda, gerçekten zor durumda. Biz de mesela esnafız burada. Yani kapanma, ya adam gibi tam kapanma yapsınlar ya da bıraksınlar ha, yani artık yani çünkü gördüğüm kadarıyla sürü bağışıklığı yapıyorlar. E aşı yok. Yani söyleyecek çok şey var da biraz da kilit tutmak lazım.
Yeni zamlar, onu ben bilemem ya, bana sormayın onu. Onu yanlış kişiye soruyorsunuz. Ben ee, bilemem ya, öyle şey yapamam.
Geldi zaten, gelmedi mi? Ekmeğe geldi mesela. Bir sürü bir şeye geldi. Sebzeye, meyveye geldi. İnsanlar bayağı bir sıkıntıya düştüler. Dolayısıyla yani psikolojik rahatsızlık geçirenler bile oldu sıkıntıdan dolayı. Bunalanlar oldu. Şimdi tekrar bir kapanma var. Yine tereddütleri olan insanlar var. Mesela e, çiftçiyiz mesela, dut toplayacağım. Acaba izin belgesi gerekir mi gerekmez mi? Onları bile düşünüyorum. Yani bu gibi sorunlarımız var.
Gelir bence. Vallahi her şeye gelir herhalde.
Tabii gelecek canım. Paraya ihtiyaç var çünkü.
Gelir. Her şeye gelir.
Gelir. Her şeye zam geliyor, her şeye de zam gelir.
Muhtemelen gelir. Ya, yani zam sadece şöyle, bütün dünyada bir ekonomik kriz var. Yani bunun önüne zor geçilir. Bu pandemi tüm dünyayı etkiledi. İster istemez zam gelir yani.
Zamsız Türkiye düşünemiyoruz zaten. Biliyorsun yani. Burası Türkiye'ye. Yani ona zam demeyelim biz. Ne diyorduk? Güncelleme. <laughs> Güncelleme diyelim.
Gelir bence, mutlaka gelir. Ee, ya her şey zam geldiği için artık her şey üzülüyoruz. O yüzden pek fark etmiyor diye düşünüyorum.
Bence gelir. Çünkü e, fırsatçı, herkes fırsatçı olmuş. Şimdi mesela pazara girdim, pazarda her şey çok pahalı.
Yani market diyeyim.
Zamlar sürekli geliyor, arkası kesilmeyecektir. Hangisine derken? İletişim hayatımızda bir şart. Market olmazsa olmaz. Yani bu kez de hani manavdır, konfeksiyondur. Hangisi hayatımızda değil ki? Yani hepsi etkiliyor. Hangisi hayatımızda değil?
Şu anda başladı bile. Fark etmiyor, alıştık artık.
Hiç şüphesiz. Yani kapanmanın sonrası değil, yarın da ne olacağını, yarın da niye geleceğini kestirmek bile mümkün değil.
Zam gelir mi? Gelebilir. Aynen.
<laughs> Bilmem. O konularla pek ilgilenmiyorum yani. Telefonum yok ki.
Hmm, ablamın. Çünkü ben tek kardeşim bu arada. Çünkü abim diyebileceğim çok kişi var. Amcam var mesela. Birkaç kişi daha var. Ama ablam diyebileceğim çok daha az. O yüzden bir ablam olsun isterdim.
Abim. Abim var. O yüzden. <laughs> Ablam. Hem cinsim olduğu için olabilir.
Çok şey bu soru ya. Yani çok çetrefilli bir soru. Bir şey diyemeyeceğim bu soru, soruya cevap verilmez. Hani bir çocuğa ne sorarsınız? Anneni mi daha çok seversin, babanı mı daha çok seversin? Öyle bir şey bu. Net cevap veremeyeceğim buna.
Benim seçme şansım yok, abim var.
İkisinin olmasını isterim. Hepsinin yeri farklı.
Vallahi ben erkeklerin en büyüğüm. Ablam var. Hayatımdan gayet memnunum yani. Ablam iyi ki var.
İkisi de var çok şükür. Çok memnunum ikisinden de. Küçük kardeş olmak çok iyi bir duygu. Sürekli yardım alıyorsunuz. Sürekli işte harçlıkları abinden, ablandan alıyorsun. Güzel bir şey, güzel oluyor.
İkisi de var <laughs> çok şükür. İkisi de var. Kötü bir duygu. <laughs> Evin bütün zahmeti sizin üzerinize biniyor.
İkisi de. Tek çocuğum ben ama.
Ablam daha iyi olur yani.
Nasıl? Abla tabii ki. Ya tabii kız kardeşler daha candan oluyor. Daha her şeyini e, anlatabiliyorsun.
İkisi de yok, ikisini de isterdim.
Abimi. Yok çünkü ablam var da abim yok. Merak ediyorum nasıl bir duygu. <laughs> Vallahi güzel ya. Dertlerini anlatacağım bir birileri olması güzel.
Vallahi ablamın olmasını isterdim. Ee, tek çocuğum. Hiç tatmadım. Ablam olsa iyi olurdu.
İkisi de var. <laughs> Keşke tek çocuk olsam diyorum şu an. Ya birçok sebebi var ama e, genel olarak tek çocuk olmak şu şartlarda Türkiye'de daha iyi gibi gözüküyor. Güzel. <laughs> Bazen güzel.
İkisinin de. Her, hepsinin yeri ayrı çünkü yani. Ya küçük kardeşim var zaten, abim de var ama ablam yok. Tek kızım.
Ablam var. <laughs> Bilmiyorum, onu biliyorum ama abi bilmiyorum. Olsa güzel olur diye düşünüyorum.
İkisinin de. Yani ikisi de var, biri rahmetli oldu. İkisini de isterdim.
Bence e, kişilikli olsun da abi, abla hiç fark etmez. Ben de e, bir tane bacım var. Ben büyüğüm, evet. E, büyük olmak biraz daha tabii sorumluluk, biraz daha böyle ne bileyim meşakkatli bir şey.
Abim olmasını isterim. Biz hep e- üç oğlan kardeşiz. Öyle alışmışız. Öyle gidiyor. Ya abla da olsa olur da hani ne bileyim abi.
Yani ikisinin de olmasını istemezdim ama abla. Zaten bir tane ablam var, abimle iyi anlaşacağımı düşünmüyorum.
Karım burada. Yapamam. Olmaz. Karımla liseden tanıştım. Aynı okuldaydık. Vallahi kesişiyorduk zaten. O sınıflarımız yan yanaydı. Aynı lisedeydik. Bir şekilde arkadaşlarımız aracılığıyla tanıştık.
Hayır. Güvenilir değil. Yani görmediğiniz, bilmediğiniz insanla evlenmek iyi değil tabii ki de.
Hayır. Güvenemem yani. Yüzde daha iyi.
İnternetten tanıştım bile evlenemeyeceğim. Yok. Yani güven olmuyor. Yani internet herkes birbirini kandırıyor çoğunlukla.
Hayır. Güvenemem ya. İnsan güvenemez.
Evlenirdim ya. Ya o hoş, hoşlandıysam evlenirim yani. Hiç görüşmeden, görüşmeden evlenmem tabii canım. Ama sonra görüşülür falan. Nasıl evlenebilirim. Evet, olur tabii ki de olasılık var. <laughs> Aynen.
Tabii ki kriterler uyarsa niye olmasın? O da bana kalsın ya. <laughs> Senden evleneceksek söyleyeyim o zaman.
Hayır. Güvenmem.
Asla. Tavsiye de etmiyorum. Zaten öyle bir şey de yaşamadım çok şükür. Ee, yani ne kadar tanınabilir ki internetten bir insan? İnsan yani yıllarca arkadaş olan insanlar bile birbirini tam tanıyamazken sosyal medya bence e, tasvip edilecek bir şey değil.
Hayır.
Yok. Üç kağıtlı çıkar. Hadi iyi günler.
Yok, kesinlikle. <laughs> Tanımadan öyle bir şeyi düşünmezdim yani. <laughs> Yok.
Yok, hayır. Tanımıyorum, niye evleneyim? Zamanla belki.
Evlenmem. Bilemezsin ki huyunu suyunu. Evlenmeden önce görüşürsen farklı ama öyle internetten tanıştı, evlenmem yani.
Vallahi önce bakarım. Yani şu an direkt ben evlenmem diyemem. Bakarım, konuşmalarına bakarım. E, huyunu suyunu zamanla bakarsın. Zamanla olacak şeyler bunlar. Direkt ben evlenmem diye kesip atamam. O şeye bağlı. İlerideki zamanlardaki huyuna suyuna bağlı. Önce tan tanırım. Yani evlenebilirim.
Hayır. Ya sadece internetten mi tanışacağım? Hayır. <laughs> Ya bana çok mantıklı gelmiyor. Zor, çok zor. Yani o kişinin kendi tekamül yolculuğuna da bakar bu bence.
Yani e, şimdi evlilik güven, saygı demektir zaten. E, yani internetten evlilik çok sağlıklı bir şey olmuyor ama e, şöyle e, zamanla tanırsın birbirini, e, öyle olursa isterim yani niye ev yani gönül kimi severse güzel olur <laughs> bence.
Zannetmiyorum. Ya zannetmiyorum.
Yok. Şey gelmiyor bana, güven gelmiyor.
Ee, bence makul değil. Çünkü çünkü günümüzde yıllardır tanıdığımız insanlara bile güven artık öyle bir zorlaştı ki o bağlamdan benim felsefemde yok.
Evlenirim. Yani internetten tanışıp sonra tabii yüz yüze de tanışmamız lazım. Hani direkt olmaz. Ya ilk başta yani sosyal medyadan şey yapıp sonra hani yüz yüze illaki konuşmamız lazım yani.
Hayır. Yani bilmem, evlenmezdim. Yüz yüze görüşmedim biriyle.